Aslında sadece emniyete kalsa olay kapatılacak.
Türkiye ülkücü isim Sinan Ateş cinayetini konuşmaya devam ediyor. seksenlerin M H P davası avukatı Mehmet Saral bomba gibi açıklamalar yaptı. Saral, bu cinayetin üstü kapatılacaktı ama artık ok yaydan çıktı dedi.
Ee, işte böyle uyuş, işin içine uyuşturucu lafları falan aralara serpiştirilerek sanki böyle adi bir cinayetmiş gibi düşünüldü, düşünülebilirdi daha doğrusu, günahlarını almayalım. Fakat tabii hem kamuoyunda gelen tepki hem de böyle e, rahmetli Sinan'ın çok sevilen bir kişi olması e, bunun üzerine örtmelerine müsaade etmedi. Bu saatten sonra da isteseler de örtemezler. Çünkü herkesin söylediği bu bir siyasi suikast. Her siyasi suikast gibi emri verenler var, organize edenler var. Hem de böyle çok geniş çaplı, yani birkaç kişi değil. beş on kişi, belki yirmi kişi. Tam bir siyasi suikast. Öyle olayın üstünde bu saatten sonra emniyet istese dahi örtemez. Örterse ne olur? Kıyamet kopar. Sinan çok değerli bir çocuktu. Benim de tanıdığım, sevdiğim, konuştuğum, sohbet ettiğim, böyle hani Türkiye siyasetinin de istikbalinde olacak kanaat önderi bir arkadaştı. Ve Türkiye'de de ne olup bittiğini bilenlerdendi. Geniş de bir böyle network'ü vardı. Onun için öyle isteseler de kapatamazlar. Ee, artık yani ok yaydan çıktı. Bal gibi su, siyasi suikast
Avukat Mehmet Saral, M H P Genel Merkezi'nin de tüm olaydan haberdar olduğunu iddia etti.
kesinlikle siyasi sonucu olacak. Yani <laughs> e, M H P yönetimi falan orada rahat oturamaz. Öyle sessizliğe bürüneceksiniz. Üç gün geçmiş ağzınızı açmayacaksınız. Hiçbir şey söylemeyeceksiniz. İşte sizinle ilintili bir sürü isimlerden bahsediliyor. Hiç, hiç örtemezler. M H P'de de siyasi sonuçları olacak. Zaten e, çok sayıda istifa var. Çok sayıda eleştiri var. Ee, İnşallah Devlet Bahçeli orada oturamayacak. Olayı bütün teferruatıyla hepsi biliyor. Yani öyle bir kişi, üç kişi, beş kişi değil. M H P Genel Merkezi'ndeki herkes olayı bütün teferruatıyla biliyor. Biliyor. Şimdi sadece bekliyoruz. Hani hukuki konuşalım, böyle elde deliller, e, ifadeler, bilgiler olsun diye. Ama herkes her şeyi biliyor. Hani o meşhur laf var ya, herkesin bildiği bir sır.
Sır falan değil. Ee, biz biliyoruz. Ülkücü camia biliyor, siyaset biliyor, gazeteciler biliyor, polisler biliyor, savcılar biliyor. Neymiş yani? Neyi gizliyorlar? Hepsi açığa çıkacak.